Simülatör'ün 1. bölümüyle karşınızdayız. Yalnız ben kayıtlı olduğumu zannederken biraz oynamışım ve o yüzden çok az geliştim. Aslında buna gelişmek bile diyemeyiz ama neyse işte. Ondan dolayı en baştan başlayamayacağız maalesef. Videoya geçelim. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. İyi seyirler o zaman. Bugün yanımda maalesef Can yok. Son bir kez onu söylemek istiyorum. Can ben size hep video çekiyordu. Ben de onsuz çekeyim dedim bir tane. Öyle. Var oyun çoğunuz biliyordur. Hiçbir şey upgrade etmedim ben. Burada. O yüzden zamanı gelince upgrade edeceğim. Çünkü bu oyunun daha bilgisayarım olmadan ben bu oyunun çakmasını tabletimde oynuyordum. Ondan dolayı ne yapmam gerektiğini biliyorum. Onda mesela saçmalamıştım önce. Atıyorum 8 kat falan yapmıştım. O zıplamayı 8 kat yapmıştım. Zaten fizik 32K. 32 şey. Anladınız. 32 kat. Ondan biraz sıkıntı olabiliyor. Arada benim ismimi bu oyun neden böyle gösteriyor bilmiyorum ama. Zaten bacı taklası hiç kasmadım bu arada. Çünkü yüze geçecek de iyi. Şöyle bir şey yapacağım ben. Bu beni tekte öldürdü değil mi? Umarım tekte öldürmez çünkü bir kere gireceğim içine. Ne kaç istiyor bu arada o? 11 sıkıntı değil ya. Super Power Trading Simulator'a girdim bismillah. Tek yedim. Ah. <laughs> Evet. Demek ki oradan girmeyecekmişiz. Dur. Birazcık. Ya abi biraz sıkıntı ya oraya gitmek ama. Şimdi ne yapsam? Daha şu anda zorlayacak bir şey yok. Ama ben şöyle bir şey yapmak istiyorum abi. Verdim bir tane gitti. En çok işimize yarayacak olanlar bunlar ama ileride bu çok lazım olacak. O yüzden ben buna da vermek istiyorum bir ekstra olarak. Bayağı bir şey iki kat yaptım. Güzel oldu o. Evet şöyle. Şöyle birazcık daha şey yapalım yolda giderken. Evet.
Bir de bunda da böyle yapalım hadi. Hadi. 200 bile geçtik hocam ya. Öldürmeyecek duruma ne zaman gelir bu? Ben eski şeyimde çok proydum. 20 bin fiziğim falan vardı yani. Ay 20 milyon pardon. Can bu aslında ben bir ara Can'a bu oyunu sormuştum. O da istemediğini söyledi. Ayrıca bu videoyu başka programdan çekiyorum. O yüzden biraz değişik olabilir. Umarım beğenirsiniz dediğim gibi yani. Ne diyeyim. Çünkü benim bilgisayarım olan GeForce RTX'in başka bir yeri varmış. Ben normalde şuradan video çekiyordum. Lan. Hah. Buradan video çekiyordum. Aa, benim başka bir şeyim varmış şöyle. Ben buradan çekiyorum şu anda. Neyse. O şu anda gayet iyi vardı. Oha, 1000 olmak üzereyim. Ne ara bu kadar şey oldu? Konuşurken geçmiş zaman. Biraz daha bir kalalım burada. Ben şey yapacağım. Çok hızlı ya. Şöyle bir şey yapacağım. Ben speed'i 1 yapacağım. Jump 1 yapacağım. Bunlar zaten en az olacak şekilde ayarlanıyor. Şimdi bunlarla güzel. Ya da boş ver abi, gidelim direkt. Dur abi şimdi. Şey yaptım, bir daha bunları sıfıra çekelim hemen. Ha. Sıfır her şeyi yani en hızlı şekilde sokuyor yeniden.
Abi bir kahraman veya hero öldür diyor. Hero veya Lawbreaker öldür diyor. Lawbreaker'da var mı ki? Şöyle öldürebileceğim bir tane. Ya ben bunu eskiden bunun gibi manyaktım bu arada. Ama bundan bir tık daha proydum. Geç. Tamam. Biraz sıkıntı şimdi. Pisişik ve şey. Pisişik için bir yer uçmak aslında yani. Öyle kasabiliriz bir tek. Al bak. İşte bu yüzden pisişik kasalım dedim. Eskiden oyunda bir bug vardı. O hala var mı? Ya yani. Geliyor bana vuruyor ya böyle. Dur dur. Dur. Aga be. <laughs> Ne oluyor ya? Ha, deniyorum. Yok. Ben şu an şu bu yok. Bunda olsun bir panik. Evet, sıkıntı. Ve ben dümdüz böyle yürüyeceğim. Abi zıplama gücü de olmuyor. Ben dümdüz böyle yürüyeceğim şimdi. Bunları kesmeye çalışacağım. Umarım yani. Tam olarak edit işlerime o kadar hakim değilim. Yani kesemiyorum bazen bazı yerlere. O yüzden yani ne diyeyim? Öyle şuradan geri böyle devam edelim. Umarım seversiniz. Orada yani <laughs> bu çok iyi bir şey. Böyle baga sokunca halay çekiyor. Gördünüz, gördünüz böyle baga sokunca oyunu halay çekiyor bak.
<laughs> Çok iyi ya. Harekete de vereyim ben ya. Bu iş böyle olmaz. Zaten bunların ikisini de iki katta bırakacağım sonra. Bu halay çekmeye devam. Bam. Aynen. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hoppa, çok iyi, efsane. Aynen. <laughs> Abi çok iyi ya. Zıplama kasmak için bana bazı bug'lar vereceğim size. Atıyorum şurada falan bak. Orada değil de şurada bir yerlerde vardı. Köprünün oralarda. Şuralarda. Şura. Aynen bak. İyi mi? Böyle bug'ı giriyor karakter. İkili ikili falan veriyor. Ben hep zıplama kasmıştım. Bayağı hızlı uçuyordum ondan eskiden. Bayağı. Burada zıplayamıyoruz. Ayağımızda bu varken ooo. İşte hala bu abimizin yanına geldik. Ben bundan görev aldım bu arada. Ve manyak bir şey gerçekten, biliyorsunuz durum yani. Zaten biliyorsunuzdur. Manyak bir şey. 1000 fiziği kasarız. 1000 yumruğu da kasarız bu. Bugün bu görevlerin hepsini bitireyim mi ben? Jump ability 75 zaten yani. Aa, şimdi bittik işte biz. Hoppala. Dur şuradan bir zıplamayı hemen. Böyle diğer kadar iyi değil bro. Ben şurada bitireyim şu zıplama şeyini. Lan. İşte. Yani ne anlam vardı? Çok merak ediyorum. Oha lan, burayı kasıyor. Yok, burayı değil, kötü. Bak. Hemen böyle alabiliyoruz. Normalde bir sonraki bu sefer 200 istiyor değil mi bunları? Şimdi bakalım, aynen. Aynı oyunda bilgiliyim yani. Yine aynı şey diyeceğim. Eski hesabımda bayağı proydum. Ondan sonra ona bir bilgisayardan girmeyi deneyeyim dedim. Bozuldu. Şu anda uçmam böyle bundan daha yavaş. Şu yürümeden daha yavaş falan diyeyim. Normalde fişek gibi uçuyordum yani. Maalesef kötü oldu yani.
Yok, olmuyor. Special quest. Aa, ben niye kayada kasmıyorum ki? Hem yumruk da yapmış olurum. Günlük görev de oluyor. Aa, şeytanın yeri. Direkt burada ölsem mi diye düşünüyorum. 1 milyar bacı takmışsın hocam ya. Geçemeden öldürüyor zaten daha. <laughs> Sıkıntı ya. Abi. Gitti burada başlattı ya ben. Hiç uğraşamam, böyle geçiyor. Ya Allah Allah. Her yöne gittim. Bir tek gitmediğim yön neymiş? Ha, güzel. Hareket hızını bitirince fiziğe hemen geçeceğim. Yoksa değişik bir şey mi? Ama önüne hareket ettirince olmuyor da. Sol sağa basınca oluyor. Solda zaten vuruyor falan. Ve bana niye vurmaya çalışıyorsun oğlum sen? Manyak. Manyak mıdır nedir? Ya benim şeyim de güçlü değil böyle. Ruh hastası ya. Yeni açtım ben R'yi, ondan vuramıyorum da zaten düz, doğru düzgün, şuna bak. Allah Allah. Ah, şanslıyız en azından, burada doğduk. Görünmez olacağım ki ne kadar. Bari bir ağzımı açsaydım be. Nasıl olur da? Güzel bir ismi ağzımızı açması. Allah Allah. Adam var ya. Neyse ya.
Adamın hafiften benim gibi aura çıkmaya başladı. Ben de bunu öldüreyim mi böyle şimdi şeyle? Ha, ben de bunu öldüreceğim. Çok merak ettim. Sanki öldürebileceğim bir de. Bir de araya atayım da. Ha. Nasıl? Aha. Yeah. Öl. Yes. Lawbreaker oldum. Lawbreaker gelecek yanıma böyle. Ben onu öldüreceğim. <laughs> Öldürebileceğim. Hayaller gerçekler. Öldürememek. Vallahi orada o bozuk kafalı hala orada. Halay çekelim bakalım. Çok iyi. Çok iyi. Hadi halay çekelim. Aynen, çok iyi. Efsane. Ters takla atıyoruz. Allah Allah. Ha, var da bir zıplama bak daha göster. Adam az önce şurada kasıyordu. Bakın nasılmış. Adam beni istiyorsa. Ne? Ben bir şey demeyeceğim. Ağzımı açtırmayın bana. Pis edelim. Lan bir bak göstereceğiz. Hadi bak. Bam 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 bam. Yiyorsa ölür. Bak burada. Aynen, burada da güzel kasılıyor. Baksana. Aa, burada hareket hızı da kasabiliriz. Şurada bunu aga be. Olmuyor mu? Olmuyor. Oho ho ho ho. Lan. Ha. Ha, bu gelecek beni öldürecek şimdi. Bak gelecek şimdi beni öldürecek. Aa, şu anda A ve D'ye basarak. Hareket hızı bitti.
Ne var? Tamam, kasarız fiziğimizi de. Şimdi ben bir fiziği böyle bırakacağım. Kasar o. Neyse ya. Kapatayım ben. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bay bay.